Selamlar, ben Deniz İnce'de. <laughs> Selamlar, ben Deniz İnce. Bu videoda size Arthur Dayne gibi iki uzun kılıçla nasıl dövüşülür onu göstereceğim. Yine olmadı çünkü Arthur Dayne gibi göstermeyeceğim. Selamlar, ben Deniz İnce. Bu videoda size iki uzun kılıçla nasıl dövüştüğümü göstereceğim. Arthur Dayne gibi değil. Filmlerde olduğu gibi değil yine. <laughs> Ne oldu?
Bir daha çekeceğiz değil mi?
Bir daha mı çekeyim?
3, 2, 1.
Selamlar, ben Deniz İnce. Bu videoda size Arthur Dayne gibi iki uzun kılıcı aynı anda kullanırsam ne olur onu göstereceğim. İyi seyirler. Evet. Burada darbe alıyorum. Aslında ilk başta darbeyi vuruyorum ama alttan vurduğum için ve Yunus iki elle silah kullandığı için gücü bana baskın geliyor ve benim kafamı kesmeyi başarıyor. Burada Yunus bana saldırdıktan sonra ben iki elimle birlikte onun kılıcına baskı kurduğum için darbe almadan onu kesmeyi başarıyorum. Hiç kılıcınla uğraşmadan direkt ele gidiyorum ki bence çift el kılıç kullandığımda en doğrusu bu. Sol elle oyalıyorum, sağ elle alttan kesiyorum ama yine gücüm yetmiyor. Yunus üstten gelip kafamı kesmeyi başarıyor. Burada benzer bir hata yapıyorum. İlk önce kılıcını blokluyorum, gövdesini açıyorum, vuruyorum ama yine üstten geldiği için gövdemi kesmeyi başarıyor. Yani onu kesiyorum ama aynı zamanda kendim de kesiliyorum. Evet, anlamsız artistik hareketler. Yine anlamsız artistik hareketlere devam. Burada iki kılıcı da aynı eşit derecede tehdit pozisyonunda kullanıyorum. Sol gösterip sağ vuruyorum. Sonra sol ve sağ ile ikisiyle birlikte kılıcını kontrol ediyorum. Kesişimi yapıyorum. Yunus da beni kesiyor gibi görünüyor ama out of tempo. Yani aslında o geçersiz bir vuruş. Burada denedim. Güzel bir denemeydi. Ama kılıçla uğraşmadan doğrudan eline gidersem daha çok başarılı oluyorum. Doğrudan vücudun parçalarına gitmem gerekiyor. Bakın burada Yunus vururken onu bloklamaya çalışıyorum ama gücüm yeterli gelmiyor.
Burada kılıca doğru gidiyor gibi yapıyorum ama offline oluyorum. Onun merkez çizgisinden uzaklaşıp doğrudan gövdesini ve kafasını kesiyorum. Çok doğru bir atak. Yine tek elimle onun çift elli kılıcını engellemeye çalıştığım için gücüm yetmiyor ve beni kesiyor. Artistik hareketler. <laughs> Ama bitirici vuruş. Yine onun kılıcıyla uğraşmıyorum. Sağda yukarıda elim tehdit pozisyonunda ama sol elimle onun sağ elini kesiyorum. Sağ bileğini kesiyorum. Başarılı. Burada gücüm yetmedi. Kılıç ilk vuruştan sonra sol elimden kaçtı. Kontrol edemedim. Sonra kendi kılıcım, elimde kalan kılıcımı da mızrak gibi fırlatayım dedim ama <laughs> onu da çok kötü atmışım ya. Yunus da beni öldürdü. Evet, burada çok güzel bir örnek bu. Sol elimle saldırıyorum. Sol elim yukarıda onunla uğraşacağını zannediyor. Derken sağ elimle kolunu kesiyorum. Yani iki kılıç kullanırken bence çok doğru bir taktik bu. Bir elinle tehdit oluştururken diğer elinle boşluğa gitmek. Burada neredeyse öteki kılıcı, sağ elimdeki kılıcı devreye sokmadan ama yine bir tehdit unsuru olarak kullanarak sol elimle yine kolunu kesiyorum. Evet. Burada enteresan, kılıcını bloklayabilmişim alttan olmasına ve tek elle olmasına rağmen. Evet, yine kolunu kesiyorum ve gücüm yetmiyor. Kafam kesiliyor. İkimiz de öldük yani. Aa, işte Türk usulü Arthur Dayne. Yani bunu Game of Thrones'ta göremezsiniz arkadaşlar. Yapıştırdım kafayı. Oh. <laughs> Tabii biz hepimiz antrenman partnerleriyiz. Birbirimizi çok seviyoruz. Burada da görüyorsunuz Yunus'a sarılıyorum. Hepimiz mutluyuz. Halimizden oldukça hoşnutuz. Böyle. Çift elli kılıç denemek bu şekilde. Benim için çok enteresan bir tecrübeydi. İlk önce onu söyleyeyim. İki elle kullanılmak için tasarlanmış bir kılıcı, yer yer tek elle de kullanımı vardır uzun kılıcın ama genel itibariyle iki elle kullanılmak için tasarlanmıştır. Grip kısmı o yüzden daha uzundur. Ağırlık merkezi ona göredir. Tek elle kullanmak zaman zaman kontrolü yitirmeme sebep oldu. Bunun dışında Tek elle blok yaptığım zaman rakip aynı kılıcı çift elle kullandığı için benden daha kuvvetliydi ve başarılı bir bloklama yapmış olmama rağmen çoğu zaman darbe almamı engelleyemedim. Bu yüzden bu tip denemeleri yine yapacağım tabii ama gerçek hayatta çok da doğru bir kullanım olduğunu düşünmüyorum. Belki daha kısa bir griple yapılabilirdi bu. Geçmişte de iki kılıcın aynı anda kullanıldığı şekiller, durumlar olmuş. Eğer iki elle bir kılıç kullanacaksam o zaman bir elime tek elli kılıç, diğer elime de tek elli kılıç alır. Öyle kullanırım. Ben bu denemeyi sizin için yaptım. Çünkü çok fazla yorum geliyordu. Arthur Dayne'in kılıç sahnelerini yorumlar mısınız diye. Arthur Dayne'in kılıç sahnelerini yorumlamadım. Ama Arthur Dayne gibi elime iki tane uzun kılıç alıp onunla dövüştüm. Umarım bundan keyif almışsınızdır. Eğer videomdan keyif aldıysanız lütfen beğen tuşuna basın. Eğer böyle içerikleri izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalıma abone olun. Benden bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.